Arkadaşlar merhaba, ben Çakır Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle on birinci sınıfların son ünitesi dokuzuncu ünite olan mülakat ve röportaj konusunu işleyeceğiz. Mülakat nedir? Röportaj nedir? Cumhuriyet öncesi dönemde mülakat, Cumhuriyet döneminde röportaj gibi bazı durumlara da değineceğiz arkadaşlar. Mülakat nedir? Bu arada burada bahsettiğimiz mülakat arkadaşlarım, tabii ki işe alımlarda ya da şu an yapılan sistemde öğretmenlerin ya da diğer alanlardaki polislik alımındaki vesaire buradaki mülakat değil. Bir gazete yazısı olan ya da e, bu alanda arkadaşlar tanınmış ünlü kişilerle yapılan bir tanıtma, konuşma yazısı olan mülakattan bahsedeceğiz. Öncelikle bu kısmı karıştırmayın lütfen. Konuşmaya dayalı sözlü iletişim türlerinden olan mülakat, alanında ünlü kişileri tanıtmak yahut önemli olaylarla ilgili bu kişilerin görüşlerini öğrenmek amacıyla zamanı önceden belirlenmiş, hazırlıklar yapılmış, soru cevap şeklindeki karşılıklı konuşmalardır. Burada altını çizdiğim kısımlara dikkat edin. Ünlü kişiler olması, onların görüşlerine yer vermek, önceden belirlenmiş sorular ve yani bir hazırlık aşaması var arkadaşlarım. Gidip oturup hemen başlamıyoruz. Soracağımız soruları önceden hazırlıyoruz ve soru cevap şeklinde biz karşılıklı konuşmayla o kişinin fikirlerini alıyoruz. Burada dikkat edeceğiniz diğer önemli nokta ise mülakatta arkadaşlar yorum katmak yoktur. Röportaj ile mülakat arasındaki en önemli fark budur. Ben sordum. O söyledi. O söylenene ben hiç yorum katmıyorum. Ne söylemişse onu aynen yazıyorum. Diğer soruyu soruyorum. Cevabı veriyor. Aynen yazıyorum. Bu şekilde olursa mülakat. Eğer işte benim yorumlarımı da katarsam, verdiği cevaplar samimiydi, şöyleydi, böyleydi gibi ifadelerle yorumlarımı katarsam röportaj olacak. Bunu da biraz sonra göreceğiz arkadaşlarım. Burada mülakatın özelliklerine baktığımızda alanında ün yapmış ya da toplum tarafından belli ön yani belli kesimin takip ettiği, belli bir kesimin önemsediği kişiler olması lazım. Yine yalnızca soru ve cevaplardan oluşan Mülakatı yapan kişinin kişisel düşüncelerini metne aktarmadığı bir türdür. Burayı vurguluyorum. Lütfen dikkat edin. Mülakatın konusu genelde görüşme yapılacak kişinin uzmanlık alanına göredir. Yine sorular önceden belirlenir, bir hazırlık yapılır. Mülakatta sorulan sorulara verilen cevaplar olduğu gibi aynen aktarılır. Burada yer, zaman, konu önceden belirlenir. Yazar konuyla ilgili ön çalışma yapar. Bilgi kaynaklarına başvurup sorularda neleri soracağını, neleri sorması gerektiğini merak edilen kısımları belirler ve buna göre hazırlar. Türk Edebiyatı'nda ilk mülakat örneği Ruşen Eşref Ünaydın'ın arkadaşlarım Diyorlar Ki adlı eseridir. Yine Anafartalar Kumandanı Mustafa Kemal ile Mülakat diye bir eseri var Diyorlar Ki ve bu ikisi Ruşen Eşref Ünaydın'ın ilk kabul edilen iki önemli eseridir arkadaşlarım. Bunlar Türk Edebiyatı'nın ünlü mülakatlarıdır. Bunları da ekran fotoğrafı almanız sizin için iyi olur arkadaşlar. Yaşar Nabi Nayır'ın Edebiyatçılarımız Konuşuyor. Yine Mustafa Baydar Edebiyatçılarımız Ne Diyorlar? Nurullah Berk Ustalarla Konuşmalar, Abdi İpekçi'nin Liderler Diyorlar Ki gibi birçok eseri var burada. Bakın Yakup Kadri Karaosmanoğlu ile yapılmış bir mülakat örneği bu arkadaşlarım. En çok hangi eserini seversiniz? En çok Kiralık Konak'la Yaban'ı. Herhangi bir yorum katmamış adam. Niçin? Hemen diğer soruya geçtim. Onun söylediğini aynen aktardım. Kendimden şöyle bir yorum katmıyorum. Ben de bu iki eserinizi seviyorum. Ya da Yakup Kadri bu sorulara cevap verirken çok samimiydi. Hatta biraz düşündü. Hangi eserimi desem diye herhangi bir şey katmak yok. Soruyorum, cevap alıyorum. İşte mülakat örneği budur arkadaşlarım. Röportajda ise şöyle bir durum olacak bakın. Bazen bir gerçeği, sorunu, olayı ya da durumu ortaya koymak. Yani gidip bir olay vardır. O olayın kahramanlarıyla röportaj yaparsınız. Kardeşim böyle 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 durumlar var ama siz ne diyorsunuz? Bu olayın gerçeği nasıl meydana geldi? Yoksa söylenenler doğru mu gibi bir olayı, bir durumu ortaya çıkarmak vardır. Açığa çıkarmak amacıyla oluşturulan öğretici gazete ve dergi yazısıdır röportaj.
Genellikle gazete ve dergilerde yayımlandığı için öyle diyoruz. Toplumsal, sanatsal olay ya da olgular vardır. Birden fazla kişiye yöneltilen soru, araştırma ve gözlem vardır arkadaşlarım. Yazar anlattıklarının doğruluğunu konuşma, bilgi toplama, hatta fotoğraflarla destekler. Burada fotoğraf, belge, film gibi ifadelere yer vermesi yönüyle de mülakattan biraz daha farklı gerçekleşiyor bakın arkadaşlar. Yine röportajı gerçekleştiren kişinin o konu hakkındaki kişisel düşünceleri yer alır. Burada röportajı yapan kişi kendi görüşlerine de yer veriyor. Ama mülakatta böyle bir durum söz konusu değildi değerli arkadaşlarım. Yine röportajlarda birçok insanın gördüğü ve bildiği şeyler ustaca dile getirilir. Açıklayıcı, öyküleyici, betimleyici, tartışmacı anlatım teknikleri kullanılır. Belli bir plan, genelde kısa cümleler vardır arkadaşlarım. Burada ünlü isimler, özellikle Yaşar Kemal arkadaşlar bu konuda ünlü bir isimdir yine. Şöyle birkaç eserini altını çizelim. Bu diyar baştan baş özellikle. Yine Fikret Otyam, yani dediğim gibi arkadaşlar birçok isim var ama Yaşar Kemal burada önemli bir isimdir. Röportaj ile mülakat arasındaki farkları aslında söyledik ama hızlı bir şekilde bir daha tekrar ediyorum. Mülakat esas olarak mülakat yapılan kişiye sorular sorularak gerçekleştirilir. Röportajda muhataplara soru sormayla beraber bir olayı öyküleme, izlenim, betimleme gibi durumlar da katılır arkadaşlar. Mülakat yalnızca soru ve cevaplardan oluşur. Yapan kişinin düşünceleri yer almaz. Mülakatta yine aynı şekilde verdiği cevaplar aynen aktarılır ve genelde tanıtmak amaçlıdır. Röportajda ise kendi görüşlerine de yer veriyordu. Yine bir olayı sorgulamak, bir gerçeği ortaya çıkarmak amaçtır. Mülakatta siz kişiyi tanıtmaya, röportajda olayı ortaya çıkarmaya çalışıyorsunuz arkadaşlarım. Yine e, röportaj mülakattan daha geniş, daha kapsamlı bir olaydır. Yine röportajda süslü bir dili tercih edebilir ama mülakatta açık ve kısa bir anlatım tercih edilir. Röportaj ile gezi yazısı farkları. Şimdi röportajda da biliyorsunuz gidip görülen yerlerle ilgili fotoğraflar vesaire anlatıldığı için gezi yazısıyla karıştırılabilir. Oysa arkadaşlarım röportajlarda asıl amaç gidilen yerin tanıtımı yapmaktır. Yani burada e, biz olay ortaya çıkartıyoruz. Şimdi gezi yazısında sen gidip o yeri tanıtmaya, o yeri diğer insanlara anlatmaya çalışıyorsun. Oysa röportajda o yerle ilgili söylentiler var.
Bazı durumlar söyleniyor. Orayla ilgili olayları ortaya çıkarmaya çalışıyorsun. Yani siz aslında orayı tanıtmaktan ziyade ismi bir olayla anıldığı için oradasınız arkadaşlar. Röportajda bir gerçeğin ortaya çıkması vardır. Gezi yazılarında ise gezilen görülen yerlerin çeşitli yönleriyle tanıtılması amaçlanır. Gezi yazılarında kişilerin konuşmalarına fazla yer verilmez. Gezilen görülen yer öne çıkartılır. Röportajlarda ise arkadaşlarım yapılan görüşmeler, verilen cevaplar, yine o olayla ilgili olayın gerçeğini ortaya çıkarmak için arkadaşlar birazcık daha sorulara verilen cevaplar ve olay durumu ön plandadır diyeceksiniz. Böylelikle arkadaşlarım on birinci sınıfların bütün ünitelerini bitirmiş olduk. Sınavlarınızda ve döneminizde başarılar diliyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Başka bir dersimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlarım.